Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolay ve lezzetli bir kahvaltı tarifi vereceğim. Öncelikle ben yarım kilo karnabaharımı suda haşladım. Haşladıktan sonra böyle çok küçük küçük dilimlere ayırdım. Ve şimdi 2 adet yumurtamı ekliyorum. Biraz maydanoz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şimdi tavaya alacağım. Şu şekilde koyabilirsiniz. Pankek şeklinde. Piştikten sonra diğer yüzünü çevireceğim. Karnabaharlarımı tabağa aldıktan sonra üzerine biraz rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum.